Cenab-ı Allah melekleri Hazreti Adem'e secde ettirdi mi? Ettirdi. Bu secde etme faaliyeti bir kahar ismi. Yani ne demekti kahar? Boyun eğdirme tecellisi midir? Tecellisidir. Peki meleklerin Hazreti Adem'e secde etmesi bizim ne işimize yaradı? Cevabına hazır mısın Yunus? Çok ilginç. Şu kainatta gördüğünüz Fatih abi mevcudatın her birinin üzerinde müvekkel melekler vardır. Müvekkel, vekil melek. Ayda, güneşte, bulutta. Zaten mesela şu bölgede haşa melek olmasa, hiçbir insan da bu bölgeyi görmese, Cenab-ı Allah'ı tesbih eden hiçbir şey olmasa bu bölgede çok hikmetsiz olur. Ama Cenab-ı Allah'ın bir ismi haktır. Her şeyin hakkını verir. Ve hakimdir, her şeyi hikmetle yaratır. Demek ki her bölgede Cenab-ı Allah'ı tesbih edecek, zikredecek mahlukat olması lazım mı Mehmet? Lazım. Bu bölgedekilere ne dedik biz? Melek dedik. Demek ki eşyanın müvekkel melekleri var. Doğru mu Ömer? Sıkıntı var mı buraya kadar? Doğru. O eşyadaki müvekkel melekler başta Hazreti Adem'e boyun eğip secde etmeseydi bugün bize de etmezdi ve bizim bu eşyaları kullanmamıza da müsaade etmezdi. Mehmet şu bardağı kaldır derdin, böyle kalırdı bu bardak. Mehmet şu kitabı aç derdin, kitabı açtıramazdık belki. Ta Hazreti Adem'e başta meleklerin boyun eğmesi, yani kahharın tecellisi sonucunda ben bugün eşyayı ve mahlukatı kullanabiliyorum. Ne kadar ilginç değil mi Fatih abi? Kahhara iman eden bir insanın şehvetine de kahir olması icap eder. İnsanın şehveti aslında normal bir şey. Ama şehvetin insanına baktığınızda yeryüzünde azgıncılık ve bozgunculuk çıkaranları görüyorsunuz. Yani şöyle özetleyeyim Murat. Şehvete sahip olmakta problem değil o. Ama şehvetine ait olursan artık burada problem başlamış demektir. Şehvetin seni kullanırsa, sana istediğini yaptırıp hak ve hakikat yolundan seni çıkarabiliyorsa artık şehvetin sana kahhar olmuş demektir.